Tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, spor öncesi beslenme nasıl olmalıdır?
Spor öncesi beslenme sporcuların özellikle <clears throat> müsabakaya gidecekse sporcular, bu sporcuların dikkat ettiği çok önemli bir nokta aslında. Özellikle müsabaka sporcusuysak özel bir diyetisyenimizin olması ve listelerimizin spor öncesinde özellikle planlanması gerekiyor. Spor öncesinde yaklaşık 2,5-3 saat önce, tabii ki bu branşlara bağlı olarak ve sporcunun beslenme tarzına bağlı olarak değişiklik göstermekle birlikte 2,5-3 saat öncesinde yemek yenilmemelidir. Yani son yemeğin zamanı en az 3 saat önce olmalıdır. Ama bazı durumlarda tabii ki bireyin hastalığı olabiliyor, farklı durumlar gelişebiliyor ya da farklı bir spor dalı olabiliyor. Bu süreyi azaltıp kısaltabiliyoruz. Sonrasında diğer bir önemli nokta da vücudun, yani kaybolan karbonhidratların doygunluğu açısından, glikozun doygunluğu açısından sıvı desteğinin ve karbonhidratın yeteri kadar verilmesi gerekiyor. Bu noktada sağlıklı karbonhidratları tercih etmemiz lazım. Eğer birey diyet sürecinde değilse, kilo ile ilgili bir problemi yoksa, amacı sadece kas yapmaksa ya da sıkılaşmaksa burada işte pirinç tarzında taze meyve suları olabilir belki, faydalı gaz yapmayan kuru baklagiller olabilir. Bu tarz karbonhidratları da tercih edebilir. Makarnaydı, ekmekti, bunları da tercih edebilir öncesinde. Yine bunun dışında sıvı alımında çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle çay, kahve tarzında içeceklerin çok tüketilmemesi lazım. Hem müsabaka sırasında idrar çıkışını arttırır bu. Diüretik dediğimiz etkileri vardır bu sıvıların. Yarım saat önce, bir saat önce sıvı alımını da bitirmiş olması gerekiyor. Bunun dışında az önce kuru baklagiller dedim. Özellikle kuru baklagillerin gaz yapıcı ve sancı yapıcı özellikleri olduğu için pişirilme yöntemlerinin doğru olması lazım ve yarım saat, bir saat önce çok tüketilmesini tercih etmiyoruz. Bunun dışında dediğim gibi ısınma dönemlerine de özellikle sıvı alımlarına da dikkat etmeleri gerekiyor.